Bakın hanımefendi, bana öyle toplantıdayım ayakları falan yapmasın. Söyleyin o müdürünüze. O mailine gönderdiğim adreslerin parası bankaya yatacak kardeşim. Neyse adreslerin borcu deyin anlar o.
Ne adresi ne parası. Ne iş çeviriyor bunlar ya?
Ulan o para yatmasın. Bakalım tepesinde oturduğun o televizyonu kıçına sokar mıyım sokmaz mıyım Berk Efendi?
O İmdat Bayram denen kakalağın bütün o saçma programları yayından kalktı. Hayvanım olur musun? Hayvan! Lan hayvan! Olur mu? Olmaz. Arkadaşlar, şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Tertemiz yepyeni bir sayfa açıyoruz kendimize. Tamam mı? Lan bunu gavur yapıyor ya. Los yapıyor ya. Adada çekiyor. Başka mekan yok. Ha, onlar bunu yapıyor, biz bu boku yiyemiyoruz öyle mi? Oh shit! Yapacaksınız. Hadi go! Go! Go, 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 go! Alle, alle, alle. Go!
Karanlık işler diyorsun ha?
Kesin abicim. Bak benim anlayabildiğim kadarıyla Berk bu adamdan kaçıyor. Adam da adreslerin paraları diye tutturuyor.
Ya adresleri elimize geçirirsek Berk Efendi'yi köşeye sıkıştırıp bir güzel konuştururuz, itiraf eder suçunu. De nasıl olacak? Televizyondan şutlandık. O kıl kuyruğun odasına nasıl gireceğim?
Doğru. E ne yapacağız?
Bizim çocuklar hala televizyonda çalışmıyor mu?
Hangi çocuklar?
Ya Tolga Savaş Elif işte.
Nazlı biz bir saate kadar geleceğiz şekerim.
Tamam Berk Bey. Bir arayan olursa ben not alırım.
Bak düzelmeye başladı. Bitti artık öyle surat asmalar falan. Ha, İmdat mimdat da yok artık. Hop gel babana.
Tolga, gittiler.
Bir aksilik çıkmazsa bu işi yarım saat içinde hallederim.
Yürü abi, takip et. Alo Nazlı, kalkıyorlar.
Tamam. Tolga, buradalar hadi ne olur.
Berk Bey, iyi günler, rahatsız ediyorum.
Ne oluyor ya? Sen bu kanalda mı çalışıyorsun?
Evet efendim, grafik animasyon bölümünde çalışıyorum. Bir projemle ilgili sizinle görüşmek istiyorum da.
Sen projeni şimdi Burçin Hanım'a ver, biz daha sonra ilgileniriz, tamam mı?
Şey, e, ben anlatsaydım size projeyi.
Ama ben şimdi şu anda çok sinirlendim ya. Ben şu anda çok sinirlendim ya. Ne yapıyorsun sen ya? Benim vaktim çok önemli. İnsanlar beni bekliyor. Kapının önünde tutmuşsun beni. Mısır buldum, püskülünü arıyorsun ha. Lan el alem los çekiyor ya. Herife bak.
Alo, yukarı geliyorlar.
Eyvah eyvah. Ee, hoş geldiniz.
Merhaba.
Berk Bey.
Arkadaşım sen kimsin ya? Benim odamda ne arıyorsun ya? Nazlı bu ne rezalet?
Ben kendisini ilk kez görüyorum. Sanırım telefonla konuşurken benden habersiz girmiş. Ne arıyorsunuz?
Arkadaşım ne yapıyorsun? Anlatsana.
Proje, e, proje Berk Bey. E, bir proje hazırlamıştım, size göstermek için geldim.
Ya tamam gençsiniz, heyecanınızı anlıyorum ama müdürün de odasına böyle hırsız gibi girilmez ki çocuk.
Ya.
Ver şu projeye, biz bakarız. Bu ne terbiyesizlik ya? Gerdek gecesi reality show mu olur ya? Bana adam gibi projeler getirin hadi.
Nasıl isterseniz Berk Bey.
Hadi.